Almanya'da hazırlanan son raporlar İslam ve yabancı düşmanlığına dayalı nefret suçlarının tehlikeli boyutlara ulaştığını ortaya koydu. 2024'te Müslümanlara yönelik 3080 vaka kaydedildi. Bu sayı 2023'e göre %60 artış anlamına geliyor.
Şiddetin arttığını görüyoruz ve hani şiddet yapmak sorun değil artık insanlara. Hani kadınlara da mesela kadınlara karşı olan o düşmanlık hissi, kadınların hani mesela çocuklarla beraber oldukları halde kadınlara saldırmaları, başörtülerini çekmeleri veya bıçakla falan üzerine gitmeleri, yani bu burada şey gösteriyor. Yani sanki hani karşılarında insan yok daha. Yani onu fark ediyor.
İslam ve Müslüman Düşmanlığı Karşıtı İttifakı'nın Berlin özel raporuna göre başkentte Müslümanlara yönelik saldırılar bir yılda %70 yükseldi. 79 cami saldırıya uğradı. Nefret suçları ise ülke genelinde %28 arttı.
Yani gelip de herkesi terörist yapamayız. Yani herkes terörist değil. Biz yani burada kaç seneden beri oturuyoruz. Yani her Müslüman da terörist değil. Nasıl ki her Hristiyan da Nazi olmadığı.
Raporlara göre Almanya'daki Müslümanların 3'te 2'si siyasete güvenmiyor. Başörtülü kadınlar kamuya açık alanlarda en fazla saldırıya uğrayan grup olarak öne çıkıyor.
Düşmanlık var. Yani araştırmalara göre her ikinci insanlarda, her ikinci kişide Müslümanlara karşı bir düşmanlık veya güvensizlik bir hissi var.
Ayrımcılığa uğrayanların yalnızca %4'ü yaşadıklarını bildiriyor. Uzmanlar çoğu vakanın resmi kayıtlara yansımadığını ve gerçek sayının çok daha yüksek olduğunu belirtiyor.